Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Siz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde görevli Ziraat Mühendisi Barış Bulut. Biz bir projeyi 2022 yılından beri yapmaktayız. Proje ayçiçeği üretiminde yerli çeşit tohum kullanımı yaygınlaştırma projesi ve %75 hibeli olarak yapılmaktadır. İşte 2022 yılında 20 çiftçimize verildi. Bu 20 çiftçimizden 130 kilogram totalde tohum verildi ve 320 dekar tarım arazisi ekilişi yapıldı. İşte ilçe merkezi ve 4 köyümüz dahil olmak üzere bir ekim oluşturuldu. Bunun yanı sıra işte Büyükgerdelli köyünde işte bulunan çiftçilerimizin birinden mesela 255 kilogram verim ve %42 oranda bir yağ oranında bir ürün alındı. İşte ilçe merkezinde bulunan bir çiftçimizden de 220 kilogram verim ve %45,8 oranda bir yağ oranında ondan da bir ürün alındı. Genel olarak çiftçilerimiz memnun kaldı. İşte geçen yıl köseye dayanımının yüksek oluş, yani köse hastalığı yakalanmaması, artı vejetasyonda herhangi bir problem yaşamamasından dolayı 2023 yılında bu proje devam edildi. 2023 yılında memnun kaldığı için çiftçiler başvuru sayımız daha da arttı. İşte bu proje 2023 yılında şöyle bir artı oldu. %90 hibeli oldu bu sefer. Yani çiftçi de tohumun %90'ı proje kapsamında karşılandı. %10'unu çiftçi verdi. Bu şekilde çiftçiye de bir katkı sağlandı. İşte toplamda 37 çiftçimize 500 kilogram tohum dağıtıldı ve 1000 dekarlık bir alan ekilişi yapıldı burada. Şu anda işte bir ilçe merkezi ve 7 köyde yapılmakta olup
Burada hala devam ediyor faaliyetler.
tabii devam ediyor. İşte çimlenme oranı yüksek, köseye karşı dayanımı yüksek. Yani köse hastalığına yakalanan herhangi bir tarım arazisi yok. Daha doğrusu ayçiçeği tarlamız yok. Ve bunun yanı sıra şikayetler de bulunmamakta. Genel bir memnuniyet var şu anda.
Hastalıklara karşı da toleranslı ürünler anladım.
Yani özellikle mildiyö bu bölge için problem olduğu için mildiyö çok önem arz ediyor. Bu çeşitli şu anda 2 yıldır veriliyor ve çiftçiler tarafından memnuniyetle karşılanıyor bu anlamda. Bir de ilçe müdürlüğümüz tarafından hasat süresi boyunca teknik, takibi birçok konu takip ediyoruz. İşte kontrollerimizi yapıyoruz. Çiftçinin taleplerini dinleyip ona göre cevap vermeye çalışıyoruz. Proje bu şekilde.